Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler, geçen bir video yapmıştık. İkinci evlilikle alakalı. Bugün inşallah ikincisini yapacağız. Birinci videomda çokça tebrikler almıştık. Elhamdülillah, hem erkekler tarafından hem de kadınlar tarafından. Bugünkü videom, sözlerim de inşallah bayanlar, özellikle bayanlar dikkatlice dinlesinler. Duydum ki birkaç kardeşlerimiz ikinci evliliği yapmışlar. Bundan dolayı ilk hanımlarından muzdaripler. Yok eve gelemezsin, yok şunu yapamazsın, yok intihar ederim, yok keserim, yok çocukları öldürürüm, yok bilmem ne yaparım. Yani rezillik diz boyu. Ey kadın, Allah'tan korkun, Allah'tan. Siz nasıl bir Allah'a iman ettiniz ki Allah'ın helal saydığı bir şeyi siz haram görüyorsunuz? Ne demek kendimi öldürürüm? Ne demek eve gelemezsin? Sen ömrünü o kocana harcasan, adasan, gece gündüz hizmet etsen o kadın, o erkeğin hakkını ödeyemezsin, ödeyemezsin. Bu nasıl kelimelerdir? Allah'tan kork, Allah'tan. Kötü bir şey mi yapmış? Ne güzel işte ikinci evliliğini yapmış. Miskine sahip çıkmış. Dul ve yetime sahip çıkmış. Bundan daha büyük ecir, bundan daha güzel sevap var mı? Senin derdin ne derdin? Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Neyin eksik? Ya Allah'ın helal kıldığı şeyi sen nasıl karşı gelirsin ya? Ey kadın, Allah'tan kork. Burada kardeşlerime de sesleniyorum. İkinci evliliğini yapmış olan kardeşlerim. Bu tarz problemleri duyduğunuz an, eğer size böyle sorunlar çıkarıyorsa, o miskin aldığın ikinci hanım var ya, o ikinci hanımın hayatını ona yaşatın. Gidin ikincisinin yanında yaşayın. Birincisi de onun yaşadıklarını yaşasın. O zaman onun nasıl bir hayat yaşadığını anlasın. Her gün gözleri kapıda olsun. Birileri ona acaba anası getirecek mi? Babası kirasını ödeyecek mi? Ya da market alışverişini yapacak mı? O çocuklar her gün bir şeyler yiyebilecek mi? Kontürü bitti, kontürü alabilecek mi? Bir de böyle bir hayatı yaşasın bakalım. Hoşuna gidecek mi? Evet, o ikincisini yaşadığı hayatı yaşasın. Öyle uzaktan sallamayla yok kendimi öldürürüm, yok şöyle yaparım. Kardeşler, birincisi sorun çıkarıyorsa gidin ikincisinde yaşayın. Birincisinin kapısını da çalmayın. Bırak kendi hayatını yaşasın. Bırakın istediği gibi yaşasın. İstediği kadar bağırsın. İstediği kadar çığırtkanlık çıkarsın.
Allah'ın helal saydığı, Allah'ın razı olduğu bir şeyi, helal ettiği bir şeyi eğer bunlar önüne engel oluyorlarsa bırakın kendi haline bırakın. Gidin ikincisinin yanında yaşayın. Vallahi bak. Evde diktatörlük yok. Evin hakimi benim, evin reisi benim. Ne demek? O adam akşama kadar çalışıyor. Gece gündüz çalışıyor. O evin ihtiyacını gidermek için. Halen de yok neymiş? İkinci evliliği yapmış diye yok eve gelemezsin, yok şunu yapamazsın, yok bunu yapamazsın. Benim nasihatım bu. Kadınlara da şunu söylüyorum. Kardeş olun. Birlik olun. Bakın kötü bir şey yapmamış. Kötü hiçbir şey yapmamış. Zina yapmamış, taciz etmemiş, tecavüz etmemiş. Allah'ın helal kıldığı şeyi kendince hudutları aşmayacak şekilde ikinci evliliğini yapmış. Siz de buna rıza gösterin. Kardeş kardeş geçinin gidin. Bu kadının yaşadığı hayat gerçekten zordur. Bak siz anlayamazsınız. Bir de git o kadını dinle. Bir de o kadının geçmişini dinle. O kadının yaşadıklarını dinleyin. O kadınların neler çektiğini dinleyin, dinleyin. Kulağınız daha duyuyor, sağır değilsiniz. Gidin dinleyin, oturun 2 dakika dinleyin onu. Onların neler çektiklerini. Evlere temizliğe gidiyorlar. Bilmem, onun bunun pisliğini temizlemeye gidiyorlar. O çarşaflı halleriyle. Geçimlerini sağlamak için. Yakışıyor mu? Sen aynısını yap bakalım. İnşallah başına gelmez ama sen aynısını bir yap bakalım. Sen hoşuna gidecek mi yani? Her gün birilerinin eline bakmak, her gün birilerine ağız burun eğmek. Ben tekrar söylüyorum. Allah'tan korkun ey kadınlar. Kocanız kötü bir şey yapmıyor. Bir garibana, bir miskine, bir dula, yetime sahip çıkıyor. Bundan daha güzel bir şey yok. Bu ecirden siz de faydalanın. Siz de bu sevaptan faydalanın. Ölüm var ölüm. Allah'tan korkun. Rezillik çıkarmayın. Yani Allah yardımcınız olsun. Burada da aynı şeyi söylüyorum erkek kardeşlere. Allah sizin imtihanlarınızı kolaylaştırsın. Rabbim yardımcınız olsun. Vallahi kardeş, eğer adaleti sağlayabiliyorsanız böyle devam edin inşallah. Ecri büyüktür. Gerçekten ecri büyüktür. Nelerden vazgeçirdiğinizi bilseniz o kadınları kötü yollardan koruyorsunuz. O kadınları günahlardan, haramlardan sakındırıyorsunuz. Vallahi bunun ecri bile size yeter yani. Bunun ecri bile size yeter. Allah yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm.